Çaldan bir yiğit çıkar, herkese umut saçar. Halkı ile birlikte çalışmak için koşar.
Çalımızdaki Pamukkale Üniversitesi'ne bağlı Meslek Yüksekokulu'ndaki öğrencilerimizle ilgili de yardım yapmak istiyoruz. Şimdi diyorlar ki Çal'da diğer bölümler niye açılmıyor? Bununla ilgili bir sürü şehir efsanesi var. Ben size söyleyeyim neden olduğunu. Niçin gelemediğini açıklayayım arkadaşlar. Sevgili büyüklerim, değerli büyüklerim. Niçin gelemediğini açıklayayım. Buraya öğrenci ve yeni bölüm gelecek. Devlet babadır. Gerçek babamız bizim devlettir. Biyolojik babamız annemiz babamız. Gerçek babamız devlettir. Herkes devletin bekası için uğraşır. Bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ileriye gitmesi ve bekası için uğraşır. Şimdi devlet buraya bölüm açacak. Atıyorum A bölümü için 30 tane 40 tane vatan evladı gönderecek. Çal'a soruyor. Çal'a soruyor. Bununla ilgili bir altyapı yaptın mı? Bu çocuklar nerede kalacak? Yemeğini, iaşesini nasıl yapacaksın? Bunların kültürel anlamdaki açlığını nasıl gidereceksin diye soruyorlar. Şimdi üniversitede iki bölüm var. E kardeşim, yurttaki çocukların durumu belli. Barınma problemleri var. En temel ihtiyaçlarını giderememe problemleri var. Rektör bey de diyor ki, bir de şöyle diyorlar. Rektör Çallı, Selcenglili, Akkentlili rakibi, işte yardımcısı Hançalarlı. Niye olmuyor? E kardeşim, o da diyor ki ben babayım, devletim, devletin bir kurumuyum. Göndereceğim çocuklar nerede kalacak? Göndereceğim çocuklar nasıl idare olacak dediğinde günün sonunda bir sürü martavallı, palavralı iş. Sen önce bölüm açmak için altyapı yapacaksın. Altyapı, altyapı. O belediye bünyesindeki o yeri güzellikle öğrencilerin, orası 2004'lerde mi ne tamamlandı? 3 kat, 5 kat imarlı. E şimdi orası da olmamış. Asansör ihtiyacı var. Olmamış. E bölüm istiyorum ben. Niye gelmiyor işte? Niye gelmiyor? Önce altyapı çalışması olmadığı için gelmiyor. Sen evladını herkes kendinden pay biç. Gönderir misin böyle bir altyapısı olmayan bir yere? Bölüm açılsa da. Bölüm açılıyor. Bölüm açılıyor. Bir müddet sonra tercih eden öğrenci yok. Bölüm kendiliğinden kapanıyor. 30 kişilik yere Türkiye genelinde işte bunun kotası Çal, işte Pamukkale Üniversitesi, atıyorum Ziraat Mühendisliği bölümü. Kontenjanı 50 kişi. Adam 2 kişi başvurmuş. 2 kişi bir sürü masraf demek. Niye tercih edilmiyor? Artık çocuklar, gençlerimiz internete bakıyor. Kalacak yurt var mı diye bakıyor. Yiyeceğim yemek var mı diye bakıyor. Ulaşımı nasıl diye bakıyor. Ucuz mu pahalı mı diye bakıyor. Sen bu çalışmaların hiçbirini yapma. Ondan sonra günün sonunda de ki buraya bölüm gelmiyor. Şeyi üstünden at. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. İşte soruyorum. İşte soruyorum. Bağcılık istasyonunda 600 küsür dekar yer vardı. Yer vardı. Bunun milli emlaktı. Pamukkale Üniversitesi devrini işte bir dönem verdi. Sonra şu an soruyorum. Burayı şu an kim işliyor arkadaş? Bakın soru bu. Kim işliyor? Bu altın yumurtlayan yer bizim çalımızın elindeyken şu an bilgim Çivril'deki ziraat mühendisliğine verilmiş. 2 yılda herhalde uzatılmış. Çalın yeri Çivril'de kardeş. Bu da Ahmet Hakan, sen meydanlarda konuşma. Niye konuşmayacağım ben? Bu bizim Çal'daki vatandaşlarımızın, yurttaşlarımızın isteği. Nerede bu yer şimdi? Nerede arkadaşlar? Sen uygulama sahasını başka bir yere verirsen burada nasıl bölüm açacak? Sizlere soruyorum. Nasıl bölüm açılacak? Burası ilimle fenle nasıl donatılacak? Sorduğumuz sorulara meydanlarda cevap isteriz. Cevap, cevap. Nerede bu yerler? Bu 2014'te devredilen yerler Belevi Belediyesi'nin, Çal'ın, efendim Denizlerin 8 tane kapanan belde belediyelerin mal dökümleriyle ilgili zararda mıyız, kârda mıyız? Soruyorum. Tabii borç açıklamak kolay. Sonra amiyane tabirle borç yiğidin kamçısı. Öyle bir dünya yok. Kuruş kuruş hesap edeceğiz. Kuruş kuruş. Merak etmeyin. Bu kardeşiniz geldiğinde kuruş kuruş hesap edecek. Size kuruş kuruş hesap vereceğiz arkadaşlar günün sonunda. Günün sonunda kuruş kuruş hesap edip kuruş kuruş sizlere hesap vereceğiz. Bakınız şimdi işte Hançalara gittik, şu kadar araba, konvoy. Yok efendim Süllere gittik, şöyle ettik. En sonunda Akkent'e gittik. Yine konuşmayacaktım. Bakın uzun konvoylar seçim kazandırmaz. İstediğin kadar konvoy yap. Akkent'e gittik. Şu kadar Arabayla gittik. Akkentli aday 2 gün evden çıkamaz. Galiba seçim bitti dedi arkadaşlar. Ben de dedim ki artık siz başlattınız, biz devam ettirelim. Siz konvoy mu görmek istiyorsunuz dedim. Sürlere 500 araç, 60 traktör, 20 kamyon, 580 araçlar, 14 kilometreyle korku meydan, korku meydan, korku meydan. Bir de sosyal farkındalık yaratalım dedik. Sosyal farkındalık yaratalım dedik. Traktörlerle niye gittik? Biz çiftçimizin yanındayız. Kamyoncular sorunlar noktasında biz oradayız dedik. Evet, içinde doğru dürüst bir lüks arabamız bile yoktu. İsteyen drone çekimleri var. 14 kilometrelik drone çekimimiz var. Araçları tek tek tespit etsinler. Demek ki halk bizim arkamızda. Rüzgar bizim arkamızda. Evet, halk bizim arkamızda. Mutlaka bir değişim olacaktır. Bunu biz değişimin ayak seslerini dip dalga yavaş yavaş hissedilmeye başlandı. Biz Çal halkıyla birleştiğimiz için umutluyuz. Bize destek verilen kadrolarla birlikte umutluyuz. İnşallah Çal'ın bu kronikleşmiş sorunlarını sizlerle birlikte birleşe birleşe çözeceğiz arkadaşlar. Birleşe birleşe çözeceğiz. Başka çaremiz yok. Bizim Çal'dan başka gidecek yerimiz var mı? Adam doğduğu yerde doyamamış. Bütün sorun bu. Doğduğu yerde doyamamış. İnşallah hepimiz doğduğumuz yerde doyacağız. Muhtarlarımızla ilgili de her gittiğimiz yerde aynı cümleleri kuruyoruz. 34 mahalledeki muhtar adaylarımızın hepsiyle ilgili Allah yollarını açık etsin. Devellerin, evet, devellerin muhtarlığını develler bilsin. Badınların muhtarlıklarını Badınlarlar bilsin. Ortaköy'ün muhtarlıklarını Ortaköylüler bilsin. Bizim şiarımız kendi penceremizden. Dedikodular da oluyor. Dedikodulara kulak asmayın. İşte muhtarımız, muhtar geçmiş dönem muhtarımız, muhtar adaylarımız, Allah yolunu herkesin açık etsin. Günün sonunda kim seçilirse bizim muhtarımızdır, baş tacıdır. Size de ayrıyeten başarılar diliyorum efendim.
Şimdi çok küçük bir şey daha söyleyip sözlerimi bitireceğim. Halkımız alanda gördüklerimizi anlatalım. Alanda gördüklerimizi anlatalım. Her gittiğimiz yerde amiyane tabir, sizler de bu jargona alışıksınız. Akkentçe, Zeyvece, her tarafta su patlağı var. Her yerden, her yerden sorunlar fışkırıyor. Bakın arkadaşlar, taş, kilit taşları düzgün dağıtılmamış, arazi yolları zamanında kürülmemiş, ahbap çavuş ilişkisiyle parke kilit taşları döşenmiş, efendim işte cipre kafaya göre dağıtılmış, kantar çıkışları, üzüm rampaları efendim türlü türlü olmuş. Günün sonunda yok kantarı şöyle kapatırım, arabayı böyle ederim demiş, bir sürü tantanalı işler olmuş. Bunlara gerek yok. Bunlara gerek yok. Ne diyoruz efendim? Ne diyoruz? En büyük kabadayılık efendiliktir. Efendiliktir. Efendi, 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 efendi. Efendi, efendi yarışacağız. Süreci kirletmeyeceğiz. Fake hesaplardan, fake hesaplardan hesabını veremeyeceğiniz işler yapmayacaksınız. Akıllı olacaksınız. Akıllı. Evet. Çünkü günün sonunda bir kazanan olacak. Allah inşallah bize nasip eder. Günün sonunda 13 tane daha aday var bizden sonra. Onlardan bir tanesine de nasip olursa biz, Allah onun da yolu açık olsun. Çal için nasıl bir katkı koyulacaksa biz katkı koymaya da varız. Çünkü Çal hepimizin. Evet. Şimdi biz de diyoruz ki biz sorunların temini noktasında, kronikleşen sorunların çözümü noktasında halkımızla birlikte 31 Mart akşamına kadar kaldı 12 gün. Birleşe birleşe kazanmaya var mısınız? Adaletli, şeffaf, hesap verilebilirlik noktasında, hesap verilebilirlik noktasında hep beraber birlikte yol yürümeye var mısınız efendim? Evet.